Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kayseri Tomarza'nın pazarındayız. Köy pazarı nasıl olur onunla ilgili size bilgi vereceğim. Şimdi şu şekilde dayımla giriş yaptık. Etraf böyle gözüküyor. Elimizde bir de dev bir liste var. Buradakileri alacağız. Dayı bunlar. Bunlar alınacak. Şöyle bir göstereyim. Bu tarafta peynirler var. Arkadaşlar burada renk renk zeytinler var. Burası Tomarza pazarı. Buradan alabilirsiniz. Aynı zamanda şu anda ağzımda pembe zeytin var. Yani yeni yeni olunca benim evdeki zeytinler diyebiliriz buna. Arkadaşlar burada peynirler var. Köylüler kendileri üretiyor. Arkadaşlar bir de burada köylüler kendileri ürettiği için daha sağlıklı ve daha lezzetli. Şurada şalvarlar var. Bu şekilde. Burada eşyalar var. <laughs> Kolay gelsin. Bu şekilde. Yine ağırlıklı şalvarlarımız var. Şöyle göstereyim. Mor olanı var. Bak bu güzelmiş mesela. Terlikler var. Yukarıda kıyafetleri asmışlar. Çok tatlı çocuk ayakkabıları var. Şöyle. Halılar da var aynı zamanda. Evet arkadaşlar, burası dediğim gibi Kayseri Tomarza'nın pazarı. Evet, insanlar çok samimi burada. Burada formalar da var. Böyle yine şalvarlarımız var. Çok güzel modeller var. Benimki de siyah. İstanbul'daki yengem vermişti. Şu şekilde yine şalvarları göstereyim. Çok güzel modeller var burada. Ben mesela şuna bayıldım. Evet. Burada baharatlarımız var. Çok güzel kokuyorlar. Keşke siz de koklayabilseniz. Bu şekilde. Burada da tencerelerimiz var. Bunlar köyde çok fazla kullanılıyor. Büyüklükleri de bayağı iyi yani. Çok iş görür. Burada leğenlerimiz var. Köyde leğenler bayağı iş görüyor. Evet. Burada yine sepetlerimiz, tatlı tatlı çöp kovalarımız var. Yani kısacası köy pazarını İstanbul'dakilerden ayıran tek şey insanları olabilir. Bir de şalvarları. İnsanları İstanbul'dakilerden daha çok samimi. Mesela ben oraya gittim. Çok fazla takipçim olmamasına rağmen reklamımızı yapıyor, gel gel diyerek beni karşıladılar. O kadar hoşuma gitti ki. Şöyle yine de göstereyim. Anı kalsın diye çekiyorum. Burada da erkek giyim üzerine. Yine halılarımız var.
Donlarımız var. Deterjanlar da satılıyor. Ve köylerde genelde pazar olmayan yerlerde de şu şekilde arabalar geliyor. Bu arabalardan da köylere gelerek alışverişimizi oradan yapabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Yine terliklerimiz var. Öyle. Şöyle bir bakın. Şu model çok güzelmiş mesela. Tülbentlerimiz var. Şu tam çeyizlik mesela. Şu pembe olanlar. Şu şekilde bakın sizde. Sonra sinekliklerimiz var. Köylerde daha çok sinek falan oluyor. Ki boyutu da çok iyi. Şurada takılarımız var. Şöyle çoraplarımız var. Video çekiyorum da bir sorun olur mu? Ha, tamam, teşekkür ederim. Şu şekilde eşyalar da var aynı zamanda. Takılarımız. Şöyle isterseniz yakından da göstereyim. Bakın. Çok güzel modeller var bence. Evet, kolay gelsin. Böyle arkadaşlar. Şu şekilde bidonlarımız da var. Bidonlar köylerde çok iş görüyor. Süpürgelerimiz var. Patateslerimiz, soğanlarımız. Yani kısacası çok bereketli bir pazar burası. Her şey var çünkü. Yine burada çok güzel leğenlerimiz var. Karpuzlarımız. Buraya en son 2 sene önce ablamla gelmiştim. Ve şimdi 2 sene sonra geliyorum. Gayet güzel. Ya sıkıcı değil. 2 sene önce video falan çekmemiştim. Şimdi anı kalsın diye siz de izleyin diye. Bence gayet güzel ya. Ben beğeniyorum buraları. Arkadaşlar bayağı da geniş. Şu an video çektiğim için bana bakıyorlar. Ünlü falan sanıyorlardı muhtemelen. Çünkü kaç kişi bana dedi sen işte paylaşacak mısın bizim reklamımızı yap falan. Ben çektim. Hiç sorgulamam. Niye sorgulayayım ki? 17 abonem de olsa bunlar bir anı sonuçta. Şöyle yine göstereyim. Çok geniş buralar. Duydunuz mu? Burada çocuk kıyafetleri de var. Şurada da bu şekilde kadın giyim üzerine. Evet arkadaşlar, şimdi de dayımla buluştuk. Ve birlikte geziyoruz. Burada çeyizlik nevresimler de var aynı zamanda.
20 lira.
Böyle yine geziyoruz. Arkadaşlar Adapazarı'ndayken Erdal dayımla fidan dikmiştik ve burada da varlar. Arkadaşlar burası da mola yeri erkeklerin. Yine burada çakmaklar var, çoraplar var.
Karpuzlar çok güzel gözüküyor. Ve 10 liralar. Evet, burada fiyatlar gerçekten uygun. Salatalıklar 20 lira. Domatesler 25. Gayet güzel gözüküyorlar. Patlıcanlar da 25. Fiyatları görüyorsunuz zaten. Evet dayıcığım, yolları düşerlerse buraya gelsinler mi?
Çıksınlar çıksınlar gelsinler. Çıkın çıkın gelin.
Evet, burası gerçekten çok uygun. Ekonomiye göre. Evet arkadaşlar, şimdi komşunun isteğini yerine getiriyoruz. Bizim komşumuz soğan kıskası diye bir şey istedi. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Şimdi dayımla onu bulacağız. Soğan kıskası da az önce dayımdan öğrendim. Küçük küçük soğanlara deniliyormuş. Oymuş. Şimdi ona bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar biz bayağı bir turladık ve bulamıyoruz bir türlü soğanın kıskasını nedir. Onu bir türlü bulamadık hala. Yine pijama altları da var. Evet arkadaşlar, sonunda soğanın kıskasını bulduk. Burada da tohumları var. Bayağı bir şeyin tohumu var. Şöyle bir yakından bakalım. Salatalığın tohumu var. Ekşi otu falan diyor. Güzel ya, aslında bunlardan alıp dikmek lazım. Arkadaşlar buralarda çekirdeklerimiz var, nohutlarımız var. Yine fiyatlarını zaten görüyorsunuz. Bulgurlar var. Bayağı bir çeşit var burada. Yakından göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi soğan kıskasını bulduk. Komşumuz da isteği tamam. Arkadaşlar şimdi annemler bize yük verdi. Dayımla birlikte bunları arabaya koyacağız. Evet arkadaşlar, arabaya az kaldı. Ay. Geldik arkadaşlar şimdi. Eşyalarımızı buraya koyacağız. Bunu da buraya. Ve kozalaklar da toplamıştım. Onların ama videosu yok maalesef. Neyse, sorun değil. Evet, dayım şimdi bagajı kapatıyor. Evet dayı, şimdi pazarımız nasıl gidiyor onu anlat.
Gayet güzel gidiyor. Fiyatlar da uygunmuş. Ürünler taze.
Evet.
Yani istediğimiz gibi oldu. Çok güzel oldu.
10 numara 5 yıldız.
Beğendim ben. Herkes gelebilir. Tavsiye ederim.
Evet, dayım da kendi düşüncelerini sizlere aktardı. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan pazarımıza gidiyoruz. Bu arada çantama bakın. Çok tatlı değil mi? Evet arkadaşlar, şu an köyümüzün traktörün yanındayım. Çok güzel, lastikleri falan. Gayet büyük. İşte bunlarla tarlalarda daha rahat gidiyorlar. Bu kadar. Bir de şöyle çek dayı. Bir de böyle çek.
Lütfen Ramazan.
Evet, burası pazarımız.
Neyim oğlum ben? Kapatacağız ağzını.
<laughs>
Kapatacağız ağzını. Kapat abi.
Ne Buranın da pazarlama yöntemi bu şekilde.
Ne kadar?
Evet.
Eşyalarımızı taşımak için buna koyuyoruz. <laughs> Evet.
Arabaya el koydum. Hadi alın.
Hayırlı olsun da şu sol taraf kuyruğu eğer ama.
Doğrulturuz.
Tamam. Doğrulturuz. Tamam, gelince doğru.
Hadi. Hadi saldırın.
Evet arkadaşlar, yine alışverişimizi yapıyoruz. Şöyle. Annemler de burada. Evet arkadaşlar, buradayken yollarda traktör görmek bayağı normal karşılanıyor. Çünkü adı üstünde köy yeri. Evet, dayım da karpuzları koymuş ve bunu tekrardan götüreceğiz. Evet arkadaşlar, Yakup dayım şimdi aldığımız şeyi geri yerine götürüyor. Şöyle bir turlayalım. Yollar bayağı geniş ve temiz. Gerçekten Kayseri mükemmel bir yer. Evet arkadaşlar, annem de yanımızda şimdi pazarımızı yapıyor. Evet, burada da göstermeyi unuttuysam diye şöyle göstereyim. Taraklarımız var.
Çek İsmail dayımın komşusu çünkü. Bayram abiyle beraberiz de.
Bayram abi de beraberiz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi hamdolsun. Köylü bekliyoruz kandırmak için.
Ha köyde geliyor kandır.
Saf olursa daha iyi.
Evet. Çatılı şu şekilde. Gölgelik bir alanda. Dayımla şimdi tekrardan arabaya gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi dayım alınanları üstünü çiziyor.
Sen mi çizdin bunu?
Hayır, onlar çok önemli olanlar.
Şu neymiş?
Salatalık.
Tamam.
O alındı.
Ondan sonra onu bilmiyorum.
Patlıcan alındı mı? Pirinç.
Kabak bilmiyorum. Pirinç alındı galiba.
İşte bak, bilmiyoruz çoğunu.
Evet.
Bu listeyi onlara götürmemiz lazım.
Neyse gelsin.
Evet arkadaşlar, listemiz de bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, pazar vlogumuz bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz bir sonraki videolarda.
Oturabileceğim yani. Hadi acele etme. Haydi bismillah.